Merhabalar, ben Edizhan Eren. Bugün sizlere timelapse yani zaman aralıklı çekim metoduyla oluşturulan videolar hakkında birazcık bilgi vereceğim. Öncelikle ihtiyacımız olan ürünler: bir fotoğraf makinesi, herhangi boyda bir tripod, uzun çekimler için gerekli olabilir bir tane battery grip kullanabiliriz ve isterseniz de daha yaratıcı çekimler için filtreler kullanabilirsiniz. Timelapse'in mantığı şu: videonun bir saniyesi aslında 24 ya da 25 kareden oluşuyor. Bizler de 24-25 kare fotoğraf çekip bunları birleştirdiğimiz zaman aslında bir saniye video elde etmiş oluyoruz. Bunu aralıklı yaptığımız zaman da güzel bir akış elde etmiş oluyoruz. Bunun hesaplamasını şimdi size göstereceğim. 15 saniyelik bir video yapacağımızı düşünelim. 24 kare çekersek ve birleştirirsek elimizde bir saniyelik bir görüntü olacağını söylemiştim. 15 saniyelik bir görüntü için 24 çarpı 15 yani 360 kareye ihtiyacımız olacak. Ben sizlere XT serisi üzerinden göstereceğim bu ayarları. Hesabımızı yaptıktan sonra fotoğraf makinemizin ayarlarını yapıyoruz. Tüm ayarları manuel kullanmamızda yarar var. Öncelikle netlememizi manuele getiriyoruz. Bunun için makinamızı manuele alıyoruz. Objektifimizin üzerindeki manuel halkasıyla da netliğimizi ayarlıyoruz. Bakın, manuel aldığım zaman aşağıda bir sayı serisi çıktı. 0, 1, 0, 5, 10, 1,5, 2, 3, 5 ve 10. Bu bizim çekeceğimiz görüntünün bize olan mesafesi. Eğer mesela bulutları çekeceksek bunu şu en sona getirip maviyi 5 metreden sonrası tamamen net şekilde ayarlayabiliriz. Bu gösterge bize bunun için yardımcı oluyor. Daha sonra ISO enstantane ve diyafram değerlerini veriyoruz. Çektiğimiz yerde ışık değişimleri çok fazlaysa diyafram öncelikli modla da çekebiliriz. Ben mesela şu anda ne yapayım? 125 enstantane, 16 diyafram, ISO'mu da 3200'de bıraktım. Yani tabii ki bunu azaltabilirsiniz ama ben size videoda gösterebilmem için ekran çok parlamasın diye burada bırakıyorum. Bu ayarlarımızı yaptıktan sonra menü tuşuna basıyoruz. Görüntü boyutunu 16'ya 9'a getirmenizde yarar var. Çünkü bir video Karesi 16'ya 9. Daha sonra crop yapmak zorunda kalmazsınız. İsterseniz burada medium seçeneğini seçebilirsiniz. Daha az yer kaplayacaktır. Zaten bize ihtiyacımız olan görüntü boyutu 1920'ye 1080. Bu sayıya yakın herhangi bir değer bize yetecektir. Fazla yer kaplamasın diye ben medium seçeneğini seçiyorum. Ama videoda zoom in zoom out'lar yapacaksanız daha fazla megapikselde de bu fotoğrafları çekebilirsiniz. Görüntümü JPEG çekiyorum. İsteyen bunu RAW da çekebilir. Ama işlemesi bayağı meşakkatli. Bütün fotoğrafları atıp aynı değerlerde işlemeniz gerekiyor. Ben makine üzerinde bitirmek için işi JPEG seçiyorum. Film benzetimine geliyorum. Buradan çekeceğim yere göre filmimin benzetimini ayarlıyorum. Bir doğa çekeceksem bunu canlıya alabilirim. Daha yumuşak bir görüntüye alabilirim. Klasik Chrome modunu alabilirim. Buradaki seçeneklerden bir tanesini seçebilirsiniz. Daha sonra yapacağınız işlemleri azaltacaktır bu. Beyaz dengesini otomatik değil, elle vermeniz daha iyi olacak. Bu şekilde de değişen ışık koşullarında renk sapmalarını engellemiş olursunuz. Şöyle gün ışığını aldığımızı düşünelim. Makinamız bir tripodun üzerinde olacağından eğer titreşim engelleyici özelliği varsa makinenizin ya da objektifinizin bunu kapatmanız iyi olacaktır. Tüm ayarlarımızı yaptıktan sonra burada ara zamanlı çekim yerine geliyoruz. Burada bize ne kadar bir ara istediğini soruyor. Yani bir çekim ve diğer çekim arası ne kadar olacaktır diye buraya bir değer atamamız gerekiyor. Ben bunu 0 dedim ve 10 saniyede bir fotoğraf makinesinin çekmesini istiyorum. Kaç tane çekeceğini soruyor. 360 demiştik 15 saniyelik bir görüntü için. Bunu ayarlayabiliyoruz. İsterseniz bunu sonsuza getirip kendiniz de durdurabilirsiniz kare sayısını. İsterseniz daha fazla sayılar verip daha uzun saniye görüntüler alabilirsiniz. Daha kısa saniyeler verip daha kısa görüntüler alabilirsiniz. Bu bir tercih. Ben ama 360'a getiriyorum. 360 kare çekecek. OK'ye basıyorum. Bana ne zaman başlamam gerektiğini söylüyor. OK'ye basarsam hemen başlayacak. Bir dakika sonra diyebilirim. Ya da biz öyle demeyelim. Biz OK'ye basıp başlatalım. Evet, fotoğraf makinesi çekmeye başladı. Bundan sonra yapmamız gereken bu süre boyunca, yani fotoğraf makinesi işini bitirene kadar zaman geçirmek, kahve içebilirsiniz, arkadaşlarınızla muhabbet edebilirsiniz. Makineden çok uzağa gitmenizi tavsiye etmem. Çünkü çalınabilir tabii ki. Makinamız bu şekilde 360 kare çekecek. Ben bunu yarıda keseceğim.
OK'ye basacağım ve yarıda keseceğim. Normalde kendisi 360 kareyi çekince duracak zaten. Durdu. Şu anda elimizde 360 tane kare var. Nasıl işleyeceğimize gelecek olursak da size çok kolay, en kolay yolunu göstereceğim aslında. Bir Premiere Pro ediniyoruz. Premiere'imizi açıyoruz. New Proje diyoruz. İsim veriyoruz. Ben daha önce Rize'de çektiğim bir timelapse görüntüsünü birleştireceğim. Rize timelapse. Timelapse diye ismini veriyorum. OK dedim. Import Media to Start dediği yere sağ tıklıyorum. Import diyorum. Fotoğraflarımın olduğu klasörü açıyorum. Burada en önemli konu bu numaraların hepsinin arka arkaya olması lazım. Yani burada gördüğünüz gibi görebiliyorsanız 263, 264, 265 diye devam ediyor. Bunun devamlı olması lazım. Birkaç tane timelapse çekiyorsanız da size önerim. Mesela bu timelapse'i bitirdiniz. Araya bir tane boş bir kare çekip diğer timelapse'e devam ederseniz daha sonra ayırmanız çok kolay olacaktır. Şu anda yapmamız gereken buradan ilkini seçtim. Image Sequence dediği şu bölümün işaretli olduğuna eminim. Aç diyorum. Açtı. Ve şu anda bunu alıp timeline'ıma atıyorum. Ve hazır. Şu anda oynatabilir. İstersek buna bir tane altına müzik koyabiliriz. Gene şuradan bir tane de müzik atıyorum. Hepsi bu kadar. Şu anda artık bir timelapse videomuz var. Sizler de Fujifilm ile çekmiş olduğunuz timelapse videolarını Facebook'taki Fujifilm X Club Türkiye sayfasında paylaşırsanız seviniriz. Buradan bu videodaki görselleri kullanmamız için bize yardımcı olan Faruk Akbaş hocamıza selamlarımı iletiyorum. Ve birkaç yıl önce hazırlamış olduğu Bulutların Ülkesi Türkiye videosuyla sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.